Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İmam Birgivi'nin İmtihanul Eskiya değerli eseri tetkik ve tahkike çağıran, zeki insanları özellikle çağıran bir kitaptır. Rabbim bizi anlayanlardan, zeki ve müddakiklerden eylesin. Değerli kardeşim, lemma kana faslul fi'li minel isim. Şimdi kelimenin üç tane oğlu var. Üç tane çocuğu var. Birisi ismi isimdir. Birisinin ismi fiildir. Birisinin ismi harftır. Harf gayri müstakildir dilalette. Başkalarıyla dammı damime olması lazım. İsmi fiili nasıl ayırtırsınız? Faslul ismi, temyizül ismi minel fiilde bidilaleti ala ahadil ezmineti bil heyetle olur. Şimdi heyet ne? Darebe heyeti madidir. Bak madde demedim ha. Darebe maddedir. Heyet ne? O şekli var ya, darebe şekli, o heyettir. Yadribu madde ile darbe ile aynıdır ha. Heyeti değişti. Fiili mutlak fiil. Madi mudari fark etmez. Heyetiyle, maddesiyle değil. Kimden ayrılır? Heyetiyle ahadil ezmini selaseye delalet eder. Madi, hal, istikbal. Heyetiyle. Maddesiyle değil. Maddesi hadestir. Ve zahiru haza la yufidu. Yavaş yavaş okuyacaksın ha. Haza demek dünkü ders. Ne demiş o haza mazükire neydi? Burada geçmiş. İkterene kavramı dedi ha. El iktiranu vad'an bi ahadil ezmineti selase geçmiş. Bakın lev ikterene vad'an bi ahadil ezmini selase dedi. Şimdi bu ikterene vad'an burada heyet anlaşılmaz ki. Sen bu cümleden heyet anlıyor mu? Vallahi heyet anlaşılmaz. Zatı anlaşılır. Fiilin zatı, fiilin heyeti anlaşılmaz ki. Birgivi burada itiraz etmede haklı.
Bel yaktedi iktirane lafzihi. Doğru söyledi. Şimdi dünkü ders lev ikterene vad'an bi ahadil ezmine selase dedi. Lafzı kendisi zatı ha. Heyeti değil ki. Ama murat ne? Heyeti o ahad-ı ezmine selase gelmesi. Ama bu murad ayrı, ibare ayrı. Ve leyse kezalik lafz da olmaz. Labudde mine tevil. Tevil demek o dünkü cümleyi tevil etmeye mecbursunuz. Ve illa doğru bir yol değil. Fiilin zatı ahad-ı selase, fiilin lafzı, hadesi öyle değil. Heyetiyledir. Soruyu anladınız mı? Bu itiraz asas kime gelebiliyorsun? İmam Beydavi'yedir başta. Ey açıyor, tevil yapıyor. Lev delle ala iktirani ma'nahu tadammuni. Haza li Seyyid Şerifil Cürcani. Seyyid Şerif demiş, lev ikterene vad'an manası, lev ikterene ma'nahu tadammuni. İktiran burada mananın sıfatıdır. Manası, bak fiilin manası ikterene bi ahadül selase. Heyeti değil ha. Ben manayı diye tevil ederim. Yani burada el-iktiran mananın sıfatıdır. Bu kimin manası? Seyyid Şerif'in. Ev ikinci. Lev ikterene ma'nahu fil fehmi ve zihni bi ma'na ahdil ezmine selase mudafı takdir ediyor. Ve haza lil cami ve men tebi'ahu. Camiye de fırça gönderiyor ha. Ev lev ikterene ma'nahu ma'na medlulu aleyhi bin nefsihi fil fehmi anhu. Hemen o anda. Bak bir fehmi anhu var ya, daribun emseyi çıkartmak için o emseden çıktı, daribeden çıkmadı. Ama darabeyle değil, fil fehmi anhu hemen. Bu camiyi de kabul etmiyor. Ev üçüncü şık. Bir şıkkı kime verdi? Seyyid Şerif'e. İkinci şıkkı Mulla Cami'nin manasını söyledi. Üçüncü şık da evlev ikterene nefsuhu bidilaleti ahadil ezmine. Kendisi Fiil nefsiha. Ev dallihi. Sizde nasıl yazıyor? Hayır, yanlış. Bakın, dilalet var, bir de dallihi var. Da lafz lafz. Bu kitapta çok yanlışlar da var, öyle değil, dikkatli olacaksın. Bir en, bu babayı tasvirdir. En burada bir beyan var, bir şey tasvir ediyor. İhtirani vad'i bu son cümleye nasıl olur? Bi ene iştemel ala heyetin dalletin aleyh. Bakın Birgivi dedi ve hazali. Ben sonu söyledim. Ve hazali. Ben diyor lafzla beraber heyette kenarında ahadil ezmini selaseye delalet eder. Ben ne Molla Cami gibi mana diyorum. Ben ne de Seyyid Şerif gibi iktiranı mananın sıfatı yapıyorum. Bunlar hepsi tekellüfat, taassufattır. Benimki daha doğrudur. Seyyid Şerif'i de reddederim. Molla Cami de burada açık reddetti. Ama nice derslerde gizli reddetti. Senin bu bakışın nasıldır ya imam? İmam Birgivi rahmetullahi aleyh. Ve huve azharu fehmen ve akallu tekellufen ve akrabu lil murad. Benim bu son li var ya, fehmen açıktır. Niçin? Onlar hele huveyi başka bir yere götürürler. Damiri bir mudaf takdir ederler. Siyah sıbaktan çıkarlar. Benimki tam ibareye uygun, tekellüfat, taassufat, zorluklar yok. İbarenin, nasın kulaklarını ley çekme yoktur bende. Leyyün nusus bende yok. Tekellüf bende yok. Niçin? Onlarda var mı? Molla Cami'de onlarda tevil üzerine tevil getiriyor ya. Aşağıda bizim bu Hamza hepsini söyler. Tekellüf onlarda var. Taassuf onlarda var. Fehm hafi onlarda var. Onlarda mudaf takdiri vardır. Siyak sıbaka uygun olmayan teviller mevcuttur. Değerli kardeşim, çok ince bazı sözleri söyledi. Ama anladınız ben bilmiyorum.
Mesela emmel evvel feli ademi sarfil iktirani ev damirihi ala zahir. Evvel hangisidir? Ezheru fehmen. Açık, benim ibaremden açık. Bende kıvırtma yok. Benim damirim tam çevirmeden isabet ediyor. Huve var ya huve. Ben huve lafza götürüyorum. İkterenedeki huveyi de lafza götürüyorum. Kenarında heyet de var ya. Onlar ne yaptılar? Manaya götürdüler. Mana yok ki orada. Kema sarrafel evvel vel evvel kimdir? Seyyid Şerif'tir ha. El evveli tasrif eyledi. Biraz daha iktiranı getirdi, manaya sifet etti. Evet, vesani esani dediği anda kimi işaret eder? Mulla Camii. Emme sani ekallu tekellüfendir. Felienne fi hasfil mudafi fakat. Bi hilaf ma zekerehul fadilan. Bende de biraz tevil var. Hasfi mudaf var. Benim tevilim bir tane, onların tevilleri çoktur. Tekellüfatları fazla. Akrab lil murat niçin de güzel kardeşim? فَلَأَنَّ ف۪يهِ بَيَانَ اَنَّ فَصْلَ الْفِعْلِ مِنَ الْاِسْمِ دِرَعَدَ سَلَاسَ بِهَيْئَتِهِ. Bak bende heyet var. Onlarda heyet yok ki. Onlarda öyle bir şey de anlaşılmaz. Asas murat yine heyettir. Benim manada heyet var, onların manasında heyet yok. Heyet hepimizin muradıdır. Benim cümlemde var, onların cümlesinde yoktur. Değerli kardeşim, bir daha söyleyeceğim. Buraya kadar yeterli diyorum. Çünkü bu ders biraz ağır gelebilir. İsmi, fiili birbirinden fasıl ve temyiz neyle olur? İsimde ihtirani bir ahadil ezmine yoktur. Fiilde vardır. Fiil kendisi mi bizzatihi ihtiran eder yoksa maal heyye mi? Ki murad budur. Seyyid Şerif de bu tam muradı ifade etmemiş. Mulla Cami de bir fırça yesin tam murad ifade etmemiş. Ben hem lafzı dal, onun dalihi, hem de aynı zamanda heyetle beraber bir takdirle tevil, bir küçük bir teville tüm muradını ifade etmişim. Benim takdirim Mulla Cami'yi de sollar, Seyyid Şerif'i de sollayacak. Ben ikisinden daha iyi, dakik bir ibare koydum dedi.
Hatta bizim bu musannif var ya, Lübbün sahibi Kadı Beydavi dahi benim bu inceliklerden haberdar değildir. Onu da fırçaladım. Kaç kişi fırçaladı değerli kardeşim? Zahiren 3 kişi fırçaladı ve böylece ikterene, bildiğiniz gibi tarif cinsu fasıldan mürekkeptir. Fasıllarla ne yapıyor? Eğyarları ihraç eder. Yarın ikterene dediği anda neyi çıkartıyor? Yarın fasılları söyleyecek. Hazır olun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.